Evet arkadaşlar, canlıların sınıflandırılması konusuyla devam ediyoruz. Son alemimiz hayvanlar alemi. Bunu iki videoda anlatımını yapacağız. Bu videomuzda omurgasızlar şubesini işleyeceğiz. Bundan sonra omurgalılar şubesini işleyerek sınıflandırmayı bitirmiş olacağız. Aynı zamanda 9. sınıf konusunu bitireceğiz. Önümüzdeki haftadan itibaren 10. sınıfların konu anlatımıyla devam edeceğiz arkadaşlar. İlk önce hayvanlar aleminin genel özelliklerine bakıyoruz. Çok hücreli ve ökaryot olduğunu söyledik. Zaten bakteri ve arke haricinde diğer tüm alemlerin ökaryot yapılı olduğundan bahsetmiştik. Bunlarda hücre çeperi yok. Hayvanlar alemi zaten bitkilerden ayrılan özelliği olarak geçiyor. Heterotrof beslenirler. Yani besinlerini hazır olarak alırlar arkadaşlar. Ve bunların depo polisakkaritleri glikojendir arkadaşlar. Genellikle aktif hareket ederler diyoruz. Genellikle ifadesini kullanmamızın sebebi hayvanlar aleminin içerisinde omurgasızların bazı gruplarının bir yere tutunmuş olarak yaşadıklarından dolayıdır arkadaşlar. O yüzden genellikle ifadesini kullanıyoruz. Yine genellikle eşeyli üreme yapar diyoruz. Eşeysiz üreme tipleri de vardır. Onları da canlıları anlatırken değineceğiz arkadaşlar. Şimdi bitkilerde bir durumdan bahsetmiştik. Onlarda büyüme sınırsızdır demiştik. Yani bitkiler ölünceye kadar büyürler demiştik. Ama hayvanlarda böyle bir durum yok. Belirli bir yaşa kadar büyüme gerçekleşir. Daha sonra büyümeleri durur. Ve hayvanlar alemini omurgalı ve omurgasızlar olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Aslında bunlar şubedir. Hayvanlar alemi omurgalılar şubesi veya omurgasızlar şubesi diye gidiyor arkadaşlar. Evet, omurgasız hayvanlar şubesinden devam ediyoruz. Şimdi canlı çeşitliliği en fazla olan grubun bu grup olduğundan bahsedeceğiz. Bunlar omurga taşımıyorlar. Zaten omurgasız ifadesi buradan gelmiştir. O zaman omurga olmadığına göre sinir şeridi sırttan geçmediğini anlıyoruz. Çünkü omurgalılarda omurga sırtta bulunuyor ve sinir şeridi omurganın içerisinden geçtiği için sırtta bulunuyor. O zaman bunların sinir şeridinin karın bölgesinde bulunduğunun farkını söylüyoruz. Bunlar da elbette ki kıkırdak ve kemikten oluşmuş bir iç iskeletten bahsetmiyoruz. Yani genellikle dış iskelet var diyoruz ama basit olarak iç iskelet taşıyan omurgasızlar da vardır. İki tane grubundan bahsedeceğiz. Süngerler ve derisi dikenliler. Orada vurgu yapacağız arkadaşlar buna. Genellikle açık kan dolaşımı görülür diyoruz. Genellikle diyoruz çünkü toprak solucanı, ahtapot ve mürekkep balığı. Orada söyleyeceğiz. Kapalı dolaşım sistemi görülen omurgasızlar grubudur. Yine konusu içerisinde bu noktalara bir daha değineceğiz. Önemlidir arkadaşlar. O zaman omurgasızları da 6 tane gruba ayırıyoruz.
Süngerler, sölenterler, solucanlar, 3 tane S aklınıza kalsın. Yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenliler olmak üzere 6 grup diyoruz. Evet, ilkin süngerlerden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi süngerler deyince bu omurgasız hayvanların en basit grubu oluyor. İşte bunlar torba şeklinde, kadeh şeklinde ve vazo şeklinde şekline sahipler. Sonuçta bu şekle sahip ama bir yere tutulu olarak, yani bir yere tutunmuş olarak yaşıyorlar. Bunu böyle bilmemiz lazım. Çift tabakadan meydana geliyor. Çünkü bunlarda mezoderm tabakaları gelişmiyor. O yüzden hiçbir sistemleri de gelişmemiş oluyor arkadaşlar. Tek açıklığa sahiptirler. Bu tek açıklık anüs görevi yapar diyoruz. Niye? Sadece artık maddeleri attığı için. O zaman besinleri buradan almadığını anlıyoruz. Yani ağız ve anüs görevi yapar demedik, anüs görevi yapar. Yani sadece artık maddelerin atmasından bahsediyoruz. O zaman bir yere tutunduğunu burada ifade ettik. Gelişmiş sistemlerin olmamasının sebebi mezoderm tabakaların gelişmemiş, oluşmamış olduğundan dolayı olduğunu söylemiştik. Tuzlu sularda yaşadığını söylüyoruz genellikle ve basit bir iç iskeletlerin olduğunun vurgusunu da yapmış olduk. Yani omurgasızlardan iç iskelete sahip iki tane omurgasız var. Bunlardan biri de süngerlerdir. Evet, süngerlerin vücutlarında çok sayıda por bulunuyor. İşte bu porlardan sular giriyor ve sonuçta bu suyla beraber gazlar giriyor, gaz alışverişini sağlıyor. Besinler giriyor, besinler ne yapıyor? Bu porlar sayesinde içeriye alınmış oluyor. Ve sonuçta vücut hücreleri arasında bu suyla vücut hücreleri arasında gaz alışverişi oluyor. Besin alım ve alışverişi oluyor. Yani besinler alıyorlar, artık maddeleri atıyorlar yani. Bu işe yaramış oluyor. Fakat bu artık maddeler porlardan uzaklaştırılmıyor. İşte o tek açıklığa sahip dedik ya, oradan atılıyor. O yüzden anüs görevi yapar diyoruz arkadaşlar. Süngerler yakaladığı mikroskobik canlıları, organik besinleri, yani bu mikroskopik canlı da olabilir, organik besin de olabilir. Hücre içerisine alıp hücre içerisinde sindiriyorlar. O yüzden hücre içi sindirim görülür diye vurgu yapılıyor. Süngerler eşeyli ve eşeysiz üreme yapabilirler. Bunların eşeyli üremesi, burada söylüyoruz hermafrodit diyoruz, yani çift eşeylidir. Yani erkek ve dişi üreme organlarını bir birey meydana getiriyor ve bunlar kendi kendisini döllüyor. Sonuçta kendi kendisini döllemesi de bir eşeyli üremedir arkadaşlar. Eşeysiz üremesi ise tomurcuklanmadır diyoruz. İkinci grubumuz sölenterler grubudur. Bu da hidra, deniz anası, deniz şakağı ve mercanlar grubunu oluşturuyor sölenterler. Genellikle tuzlu sularda yaşadıklarından bahsediyoruz. Çift tabakada meydana gelmiştir. Aynı süngerlerde olduğu gibi mezodermleri gelişmemiştir.
Ama bunlarda ilk sinir hücresi ve ilk basit de olsa sinir sistemi görülüyor. Ağsı sinir diye görülüyor. O zaman ilk sinir hücresini bunlarda ifade ediyoruz ve ilk sinir sistemini sölenterlerde bahsediyoruz. Ağsı sinir. Şimdi sölenterlerin tabii ki sabit yaşayan ve serbest yaşayan formları vardır. Sabit, yani bir yere tutulmuş olarak yaşayanlarına polip deniliyor aslında. Serbest olanlarını da medüz diyoruz. İşte mercandı, hidraydı, deniz şakaydı, bunlar işte sabit formları örnektir. Yani poliptir. Deniz anaları ise serbest sölenterlere örnektir. Bunlar da medüz halde yaşar. Biz tabii deniz analarının medüz hallerini biliyoruz. Yani serbest yüzen hallerini biliyoruz. Bunların tabii ki erken evrede polip yaşayan formları da vardır. Daha sonra serbest hale geçip eşeyli olarak ürüyorlar. O yüzden genel olarak bu üç canlı grubuna sabit formlu, deniz analarını ise serbest sölenter formu diyoruz arkadaşlar. Ağız ve anüs görevi yapan tek açıklık vardır diyoruz. Bak burada hem besinleri alıyor hem de artık maddeleri atıyor manasına gelmiş oluyor arkadaşlar. Vücutlarının merkezinde bir tane boşluktan bahsediyoruz. Önceden gastrovasküler boşluk diyorduk. Yani mideye benzer, sindirimi kuvvetli olan bir boşluk. Yani süngerlere göre gelişmiş bir boşluk yani bu. Ondan bahsediyoruz. Ağız etrafında tentaküllerin varlığından bahsediyoruz. Bunlarla avlarını yakalıyorlar. Küçük balıkları tutup ağız bölgesine getiriyorlar. O boşlukta sindiriyorlar işte. Yine oluşan artık maddeleri yine bu boşluğa veriyorlar. Ve böylece besinleri alıyorlar, orada sindiriyorlar. Bu boşluğa artık maddeleri veriyorlar. Daha sonra aynı o tek açıklıktan dışarıya atmış oluyorlar arkadaşlar. Bir de vücutlarında yakıcı kapsüllerden bahsediyoruz. Bu da tabii ki düşmanlarına karşı korumada görevlidir diyoruz arkadaşlar. Sölenterlerin de tomurcuklanma ile eşeysiz üreyeni ve metagenez ile de eşeyli üreyen yapanı vardır. Burada metagenezi biliyorsunuz ki eşeysiz ve eşeyli üreme birbirini takip eden üreme şeklidir. Bunu zaman zaman tekrar tekrar söyleyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü grubumuz solucanlardır. Bunların vücut şekillerine göre üçe ayırıyoruz. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar, halkalı solucanlar diye ayırıyoruz arkadaşlar. Ve bunlarda artık doku ve organ varlığından bahsediyoruz. İlk defa bunları da görüyoruz. Doku ve organ. Bunların elbette ki derileri nemlidir. Vücut yüzeyiyle solunum yapıyorlar. Tabii ki vücut yüzeyiyle solunum yapabilmesi için bunların derilerinin nemli olması gerekiyor arkadaşlar. Boşaltım artıklarının amonyak olduğunun vurgusunu yapıyoruz. Elbette ki solucan çeşidi fazla olduğu için toprakta yaşayanı vardır veya suda serbest olarak yaşayanı vardır veya başka canlılarla parazit yaşayan türleri de vardır.
Şimdi bu çeşitleri görelim. İlk önce yassı solucanlardan başlıyoruz. Bunların yani yassı dediğimiz vücutları ince ve yassıdır yani. Bundan bahsediyoruz. Bunlar tenya, karaciğer kelebeği ve planaryadır. İşte mesela serbest ve parazit yaşayan türü var diyoruz ya, planarya serbest yaşayan türleridir. Ama tenya ve karaciğer kelebeği parazit yaşayan türlerdir arkadaşlar. Tek açıklığa sahip sindirim sistemleri vardır. Yani biz yassı solucanlarda da tek açıklık dedik. Sünger, sölenter ve yassı solucanlarda tek. Artık yuvarlak solucanlardan itibaren çift açıklıktan bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk merkezi sinir sistemi bu canlılarda görülüyor. Yassı solucanlarda merkezi sinir sistemi başlamış oluyor arkadaşlar. Genellikle hermafrodit diyoruz ve kendi kendisini dölleyebilirler. O yüzden hani çift eşeyli diyoruz bunlara. Ayrıca rejenerasyon ile eşeysiz üreyebilirler. Bu rejenerasyonu 10. sınıfta bahsedeceğiz. Normal bir üreme şekli değildir. Canlıyı ikiye böldüğümüz zaman, yani istem dışı olan bir olaydır. İkiye bölündükleri zaman her bir parçadan yeni bir canlı oluşması durumudur arkadaşlar. Yuvarlak solucanlardan çok bir şeyden bahsetmeyeceğiz ama bunlarda önemli olan ilk iki açıklığa sahip olması. Yani buraya kadar olan canlılarda tek açıklık vardı. Artık yuvarlak solucanlardan itibaren iki açıklıktan bahsettiğimiz sindirim sistemi görülüyor arkadaşlar. Yuvarlak diyoruz. İnce, uzun ve yuvarlak vücutları vardır. Örnek olarak bağırsak solucanlarını örnek veriyoruz. Çoğunlukla tabii parazit yaşıyorlar. Bağırsak solucanı dediğimiz için parazit yaşıyorlar ve ayrı eşeylidir diyoruz arkadaşlar. Halkalı solucanlara geldiğimizde halkalı solucanlarda biz genel olarak özellik olarak aslında toprak solucanlarını anlatıyoruz. Sülük de halkalı solucanlara örnektir. Bunların vücutları halkalı ve segmentlidir diyoruz. Yani bölmelidir. Bölüm bölüm vücut yapısına sahiptir. Suda ve karada yaşayan türler vardır. Toprak solucan karada yaşarken sülük suda yaşıyor biliyorsunuz. Suda yaşayanlar o zaman solungaç solunumu yaparken karada yaşayan bu toprak solucanlar için ne diyoruz? Deri solunumu yapar diyoruz. O yüzden nemli deriyi toprak solucanlarda da görmüş oluyoruz arkadaşlar. Omurgasızlarda genel olarak açık dolaşım sistemi görülür dedik. 3 tane canlı grubunda kapalı dolaşım görülecek. O zaman toprak solucanı bunlardan biridir. Kapalı dolaşım görülen canlı. Kapalı dolaşım toprak solucanlarında görülür. Yine toprak solucanları hermafrodittir. Yani çift eşey oluşturma özelliğine sahiptir. Fakat çiftleşme görülür. Sebebi bunların vücut segment sayısı, yani mesela 0-20 olursa erkek üreme sistemi gelişirken 20-40 segment sayısında dişi üreme sistemi gelişiyor. Yani iki sistemi aynı anda geliştirmediği için vücut segment sayısı az olanlar erkek gibi davranıyor. Vücut segment sayısı fazla olanlar dişi gibi davranıyor. O yüzden çiftleşme olayı görülür diyoruz arkadaşlar.
Yumuşakçalar dördüncü grubumuz. Buradan devam edelim. Vücutları yumuşaktır. Zaten buradan geliyor. Yumuşaktır deyince burada dış iskelet taşıyanlar var. Mesela midye, salyangoz, istiridye. Genellikle bunlar hani kabuk taşıdığı için kalsiyum karbonattan oluşan. Bunları hep kabuklular gibi düşünüyorlar arkadaşlar. Sorularda da bu yüzden yer alıyor. O yüzden bunlar dış iskelet taşıyan yumuşakçalar grubudur arkadaşlar. Midye, salyangoz, istiridye. Genellikle suda yaşarlar diyoruz. Nemli topraklarda yaşayanlar da vardır diyoruz. Elbette ki suda yaşıyorsa solungaç solunumu yapıyor. Ama karada yaşayanlar kabuk altında gelişmiş yüzey ile solunum yapar diyoruz. Aslında bunların özel ismi önceden söylüyorduk. Manto boşluğu diye geçiyordu. O zaman kabuk altında gelişmiş yüzey ile solunum yapma. Manto solunumu diye geçiyor. Bazı türlerinde kapalı dolaşım görülür diyoruz. Dedik ya toprak solucanında kapalı dolaşım görülüyor. Ahtapot ve mürekkep balığı yumuşakçalardan da kapalı dolaşım görülen iki örneğidir. Toplamda 3 tane omurgasız kapalı dolaşım görülür diye vurgusunu yaptık arkadaşlar. Ayrı eşeylidirler ve eşeyli üreme yaparlar diyoruz. Fakat bazı salyangozların yine çift eşeyli yani hermafrodit olduğundan bahsediyoruz arkadaşlar. Eklem bacaklılara geldik arkadaşlar. Bir kere omurgasızlar içerisinde en fazla tür çeşidi bu grupta bulunuyor. Bunlar da dörde ayrılıyor. Kabuklular grubu, örümcekler grubu, böcekler grubu ve çok ayaklılar grubu olmak üzere arkadaşlar. Şimdi kabuklularla başlayacağız. Burada şunu söyleyelim. Eklem bacaklıların genel özellikleri böcek, çok ayak ve örümcekler için söyleniyor. Yani eklem bacaklılarda genel özellik böcekler dikkate alınarak söyleniyor. Bunların bu üç canlıdan farklı olarak kabuklularda istisna durum vardır. Örneğin dış iskelet mesela örümcek, böcek ve çok ayaklılarda kitin derken kabuklularda kalsiyum karbonattır mesela. Örümcek, böcek ve çok ayaklılarda solunum trake derken kabuklularda solungaç solunumu vardır. Yani bu iki madde yönüyle diğer eklem bacaklılardan ayrılan özelliktir arkadaşlar. Ayrı eşeylidir diyoruz. Bunun da örneği istakoz, yengeç, karides, su piresi dediğimiz canlılar, omurgasızlar, kabuklular grubunu oluşturmaktadır arkadaşlar. Örümceklere baktığımızda örümcekler grubu vücutları iki bölmeli olduğunu söylüyoruz. Bunlarda kafa ve göğüs birleşik olarak bulunuyor ve karın kısımları olduğu için iki bölmelidir. 4 çift üye taşıyorlar. Yani 8 tane ayakları var diyoruz. Bunlarda anten ve kanat yoktur.
Burada hangi solunum yapar deyince zaten demiştik hepsi trake yapıyor. Kabuklular haricinde trake solunumu yapıyorlar. Burada ama özel bir isim kullanıyor. Kitapsa akciğer diyor. Yani burada akciğeri görünce akciğer solunumu yapıyor demiyoruz. Kitapsa akciğer dediğimiz bir trake solunumudur. Ayrı eşeyli olduğunu söylüyoruz. Bazılarında zehir bezleri vardır diyoruz. Mesela akreplerde zehir bezi vardır. Tarantula gibi örümceklerde de zehir bezleri oluyor. Kene yine eklem bacaklılardan örümcekler grubuna örnek olarak veriyoruz arkadaşlar. Böceklere baktığımızda genellikle eklem bacakların karakteristik özellikleri olarak böceklerden bahsedilir. Kitinden oluşmuş bir dış iskelet vardır diyoruz. Kitini polisakkaritlerden hatırlıyorsunuz. Yapısında azot olan bir polisakkaritti arkadaşlar. Hayvansaldır yani bu kitin. Vücutları baş, göğüs ve karın olmak üzere 3 bölmelidir. Akılda kalsın diye sırayla söyledim. Bir çift anten, iki çift kanat, 3 çift bacak vardır. 1, 2, 3 diye aklınızda kalsın diye. Bir çift anten, iki çift kanat ve 3 çift bacakları vardır. Bakıyoruz sineklerde bir çift kanat var. İkinci kanatları körelmiştir diyoruz. Veya karıncalarda kanat yok, körelmiştir diyoruz gibi. Tamam mı? Bazıları körelmiş olabilir. Başkalaşım geçirmeleri yönüyle böcekler önemlidir. Buna metamorfoz diyoruz. Yani bunlar yumurtadan çıktığında ana canlıya benzemezler. Daha sonra bir başkalaşım geçirirler, ana canlıya benzemeye başlarlar arkadaşlar. Ayrı eşeylidir. İç döllenme, dış gelişme görülür. Bu özellikle sürüngen ve kuşlarda da iç döllenme, dış gelişme geçtiği için böcekler o noktada beraber anılabiliyor sorularda. Dikkat edelim. Yani bunlarda da kabuklu yumurta görülür diyoruz. Aynı sürüngenlerde ve kuşlarda olduğu gibi arkadaşlar. Malpighi tüpü denilen boşaltım organları vardır. Buna boşaltım sisteminde bahsediliyor. Boşaltım ürünü ürik asittir. Bu da sürüngen ve kuşlarda yine boşaltım ürünü ürik asit olması. Böceklerde, sürüngenlerde ve kuşlarda ürik asittir diyoruz. Dikkat ettiniz mi? Ürik asit olma yönüyle bir de iç döllenme dış gelişme yapma yönüyle benziyorlar. Açık kan dolaşımı görülüyor. Açık kan dolaşımı genellikle yavaş hareket eden canlılarda görülen bir olaydır. Peki böceklere baktığımız zaman hızlı hareket ediyorlar. O zaman bu hızlı hareketlerini nasıl sağlıyorlar dersek, işte bunu da şöyle çözüyorlar. Trake solunumu ve çizgili kaslar. Yani trake solunumu yaptıkları için, yani solunum gazları dolaşımda taşınmadığı için ve çizgili kaslara sahip oldukları için hızlı hareket ederler diyoruz. Banko sorudur bura. Önemli yani. İşte arılar, sinekler, karıncalar, kelebekler de böcekler grubuna örnek olarak veriliyor arkadaşlar. Eklem bacaklıların dördüncü grubu Çok ayaklılar grubu çok önemli olmamakla beraber kısaca ondan da bahsedelim. Karada ve nemli yerlerde yaşadıklarından bahsediyoruz. Bunların da vücutlarının segment olduğunu söylüyoruz. Her segmentte bir veya iki çift üye çıkıyor. Yani birer tane sağlı sollu veya ikişer tane sağlı sollu ayakları çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunun iki tane meşhur örneği vardır. Çiyan ve kırk ayak. Hani biz kırk ayak deyince genellikle 40 tane ayağı var zannediyoruz ama kırk ayakların 200-300 ayağı var. Çiyanların 30-40 ayağı var. O zaman niye buna 40 ayak denilmiştir mevzu? 40 çok demektir arkadaşlar. Hani Ali Baba ve 40 haramiler diyoruz ya. Veya 41 defa maşallah diyoruz ya. Yani 40 fazla bir fazlası kadar maşallah diyoruz yani. Bu 40 çok demek oradan gelmelidir arkadaşlar. Evet, iki tane örneği olduğundan bahsettik. Ve altıncı olan son omurgasız grubumuz, belki de en önemli özelliği süngerlerde de bahsettiğimiz gibi iç iskeletlerinin olması. Omurgasızlardan iki tane grupta iç iskelet var dedik. Bir süngerler, ikincisi derisi dikenliler arkadaşlar. Fakat bunların iç iskeletleri kalker yapıdadır. Denizde yaşarlar. Bunlarda su damar sistemi denilen tüp ayaklar vardır arkadaşlar. Bu tüp ayaklar ne iş yapar dersek hareketi sağlar, solunumu sağlar, beslenmeyi sağlar, boşaltımı sağlar diyoruz arkadaşlar. Yine bunlar da ayrı eşeylidir ve eşeyli üreyerek çoğalırlar diyoruz. Yine rejenerasyon yaparak eşeysiz üreme yapanları da vardır diyoruz. Mesela deniz yıldızı örneği vardır. Deniz yıldızını ikiye bölüyorsunuz. Her bir parçadan yeni bir deniz yıldızı oluşuyor. İşte bu rejenerasyon ile üreme, anormal üreme şeklidir. Eşeysiz üreme şeklidir. Deniz hıyarı, deniz kestanesi, deniz yıldızı, derisi dikenliler grubunu oluşturmaktadır arkadaşlar. Böylelikle omurgasız canlılar grubunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Önümüzdeki videoda omurgalıları işleyeceğiz. Dediğimiz gibi sınıflandırmayı da bitirmiş olacağız ve 9. sınıf konularını da bitirmiş olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar. Hoşça kalın.